Değerli öğrenciler, bu videomuzda size sıcaklık ölçüm deneyini anlatacağız. Bu deneyin amacı sıcaklık ölçümlerinin farklı yöntemlerle gerçekleştirilmesi ve bu yöntemler arasındaki farkların belirlenmesidir. Deneye geldikten sonra deney tesisatını, sıcak su banyosunu ve fırını aktifleştirmeniz gerekmektedir. Bunları aktifleştirdikten sonra fırın sıcaklığını 100 dereceye yakın bir sıcaklığa ayarlamanız gereklidir. Deneyde ölçümler 3 farklı yerden gerçekleştirilecektir. Sıcak su banyosu, soğuk su banyosu ve fırın. Sıcak su banyosundaki ölçümler gerçekleştirilmeden önce termostat ile sıcak su banyosu sıcaklığı 50 dereceye ayarlanır. Sıcaklık ölçüm deneyinde kullanacağımız elemanlar J tipi termokupl, K tipi termokupl, bimetalik termometre, civalı termometre ve elektrik direnç termometresi. Termokupullar elektriksel esasa dayalı olarak çalışan cihazlardır. Bundan dolayı ölçülen sıcaklık değeri multimetre üzerinde milivolt cinsinden gösterilmektedir. Deney föyünde ilgili dönüşüm tablolarını kullanarak sıcaklık değerini belirlemeniz mümkündür. Bir diğer dikkat edilecek husus ise termokupulların iki ortam arasındaki sıcaklık farkını ölçmesidir. Bundan dolayı sistem sıcaklığını belirlerken okuduğunuz sıcaklığa civalı termometre ile ölçülen ortam sıcaklığını eklemeniz gerekmektedir. Ölçümlerin gerçekleştirilebilmesi için her üç bölgenin de üzerinde delikler bulunmaktadır. Ölçüm elemanlarını bu deliklerden sokarak ölçümleri gerçekleştirmeniz mümkündür. Bir diğer elektriksel prensibe göre çalışan termo elemanımız ise elektrik direnç termometresidir. Sistemden ölçülen sıcaklık değerinin burada ohm cinsinden okunması mümkündür. Deney föyünüzdeki ilgili elektriksel direnç dönüşüm tablosunu kullanarak buradan sıcaklık değerini belirlemeniz mümkündür. Bimetalik termometre ile ölçüm alınırken dikkat edilmesi gereken husus, bimetalik termometrenin sıcaklık değişimlerine geç yanıt vermesidir. Bundan dolayı bimetalik termometre ile ölçüm gerçekleştirilirken minimum 1 dakika beklenmelidir.
Termokupullar üzerinde soketler bulunmaktadır. Hangi termokupul kullanılacaksa onun soketleri multimetre üzerindeki aynı renkli yerlere sokulmalıdır. İlk ölçümler soğuk su banyosu üzerinde 5 farklı termometre ile gerçekleştirilecektir. Soğuk su banyosunun içerisinde su buz karışımı bulunmaktadır. İkinci ölçümler sıcak su banyosu üzerinde ayarlanan sıcaklığa ulaştıktan sonra 5 farklı termometre ile gerçekleştirilecektir. Üçüncü ölçümler fırın üzerinden 5 farklı termometre ile gerçekleştirilecektir. Deneyin sonunda sizden ilk olarak istenen deney föyünüzün arkasındaki milimetrik kağıdı kullanarak ölçtüğünüz tüm sıcaklık değerlerini ölçekli grafik üzerinde göstermenizdir. Ölçülen sıcaklık değerlerini ölçekli grafik üzerinde belirttikten sonra cıvalı termometre değerleri arasından bir doğru geçirmeniz gerekmektedir. İkinci olarak istenen ise cıvalı termometre ile ölçülen değerlerin referans değer alınarak diğer termometrelerle ölçülen değerlerin bağıl hatalarının yüzdesel olarak hesaplanmasıdır. Bağıl hatalar yüzdesel olarak hesaplandıktan sonra sizden yüzdece bağıl hata ve referans sıcaklık grafiği istenmektedir. Bu grafik çizildikten sonra ise dağılım yorumlanmalıdır. Değerli öğrenciler, deneye gelmeden önce deney föyünüzde çalışmış olmanız ve ilgili konulara hakim olmanız beklenmektedir. Deney sırasında herhangi bir problemle karşılaşırsanız lütfen laboratuvar sorumlularından yardım isteyiniz.